Hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Çok şıksın.
Teşekkür ederim. Sipariş verelim mi? Çok acıktım.
Hemen. Pardon. Menü alabilir miyiz?
Tabii ki efendim. Hemen getiriyorum.
Burada olmaktan mutsuz musun?
Onu nereden çıkardın?
Biraz gergin gibisin.
<clears throat> Galiba senden korkmaya başladım.
Neden?
Çünkü pat diye bir şey soruyorsun, ne diyeceğimi şaşırıyorum. Gördüğün gibi.
Şok iyidir. Hayat bana şunu öğretti Ferhat. İnsan susarken daha çok şey anlatır. Yani insanın sessizliği kelimelerden daha yakındır gerçeğe. O yüzden ben ne söylediğine değil, daha çok nerelerde sustuğuna bakarım.
Vay be. Ne güzel. Yani sen ne söylersen söyle, ben anlayacağımı anlarım diyorsun. Hı?
Tam olarak öyle değil. Kimi arıyorsun Ferhat?
Annemi.
Baban annenin öldüğünü söylemişti.
Salim babam benim öz babam değil. Yani ben ona hakiki babam diyorum ama yani ikimiz de yetimiz işte.
Ben sana anlattım ama sen bana anlatmadın.
Tam anlatıyordum, Sadık geldi. Hem sen de bitiremedin. Bir kadını anlatıyordun, neydi o?
Şehnaz mı?
Evet evet.
12 yaşındaydım.
Şehnaz denen o kadın Ömer Bey'i ayartmış meğerse.
Ne diyorsun?
Ya Yılmaz abi de bunu duyunca deliye dönmüş tabii. O yüzden öldürmüş hepsini diyorlar.
Allah'ım sen esirge ya Rabbim. Kadına ne olmuş peki?
Şehnaz'a mı?
Hı hı.
Ne olacak canım? Köyüne dönmüş Akbaba'ya.
Bu çocuklar perişan oldu. Ortada mı kalacaklar?
Yok canım, bir şey olmaz.
Ne olacak peki?
Memleketten babaanneleri geliyor, o bakacakmış. Ne de olsa zengin çocuğu bunlar. Ortada kalırlar mı hiç? Köyüne dönmüş Akbaba'ya.
Ferhat, daldın.
Sen öyle anlatınca gözümde canlandı. Kitap okuyunca da aynısı oluyor.
Hayal etmek güzeldir.
Güzeldir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.